Kıymetli hemşehrilerim, birlik ve beraberlik içerisinde bir yılı daha geride bıraktık. Şimdi yeni bir yılın arifesindeyiz. 2024 yılı içerisinde tek gayemiz ilçemizde hayat kalitesini arttırmak, vatandaşlarımızın taleplerini gerçekleştirmek, güzel yarınlar için gerekli yatırımları yapmak oldu. İlçemize tarihinin en büyük gençlik ve spor yatırımını 2024 yılında kazandırdık. Hizmet zincirimizi merkezden en kırsala kadar aksatmadan yürütmeye çalıştık. Tarihi ve kültürel zenginliklerimizin tanıtımına ağırlık verdik. Ulusal ve uluslararası birçok platformda İznik adını altın harflerle yazdırdık. Devletimizin, belediyemizin tüm imkanlarını halkımızın, ilçemizin ihtiyaçları için seferber ettik. Çok şükür ki 2024 yılında da İznik için çalışmanın, ter dökmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Ayrıca 2024 yılının Mart ayında yerel seçim sürecini geçirdik. Bu süreçte merkezden kırsala girilmedik gönül, sıkılmadık el bırakmadık ve siz değerli hemşerilerimizin desteğiyle yeniden göreve seçildik. Bu seçimin sonucunda kazanan İznik ve İznikliler oldu. Şimdi önümüzde yepyeni bir yıl kadar yeni umutlar, yeni yatırımlar, yeni projeler de var. 2025 yılı İznik için dünya çapında ses getireceği bir yıl olacak. Rabbim birlik ve beraberlik içerisinde 2025 yılında bu kadim şehre hizmet etmeyi bizlere nasip eylesin. Yeni yılın İznik'imize, ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.